Aspiratör cihazı. Hastanın yaşamsal öneme sahip olan cihazlarından bir diğeri de aspiratör cihazıdır. Solunum yollarında birikmiş koyu kıvamlı sekresyonlar hastaya yeteri kadar oksijenin gönderilmesine engel olur. Bu da satürasyon değerlerinin düşmesine neden olur. Aspirasyon aşağıdan yukarı olacak şekilde hastanın trakeası, ağzı ve burnundaki sekresyonların vakumlanma aracılığıyla çekilmesi demektir. Hastaya yaklaşırken sondanın ucu kapatılır ve trakeostomi kanülünden içeri sokulur. Sonda açılıp sekresyonlar vakumlandıktan sonra dairesel hareketlerle yukarı doğru çekilir. Daha sonra bu ucu steril bir suda temizledikten sonra ağız ve burun temizliği yapılır. Eğer doğru bir aspirasyon yapılırsa hem ventilatör cihazı düzgün çalışır hem de hastanın satürasyonu normal değerlere gelir. Aspirasyon işlemi en fazla on, tercihen beş altı saniye sürmelidir. Sekresyonlar devam ediyorsa bir dakika sonra tekrar aspire edilmelidir. Kaynatılmış soğutulmuş içme suyu ile hortum temizlenmeli, aspirasyon sondası ise çöpe atılmalıdır.